Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift kişilik 3 adet yorgan kılıfı seti, 315 lira. Bayanlar için şık beyaz geniş paça pantolon, 410 lira. Bayan, zarif katlı yüksek bel midi etek, 305 lira. Oyuncak, robot olarak dönüşür, uzaktan kumandalı araba, 405 lira. Sevimli, canavar desenli büyük şişme havuz, 610 lira. Bayan, ayarlanabilir tokalı şık, açık burunlu sandalet, 310 lira. Altın, tonlu standlı şık sessiz alarm saati, 273 lira. 2 adet, ahşap takı ve meyve tepsisi, 330 lira. Tek, saplı demir tencere, 450 lira. Taşınabilir, klima nemlendirici, fan 2 yıl garantili, 826 lira. Polipropilen, baharat kapı seti, 140 lira. 4 adet, kadın orta boy dantelli külot toplamı, 251 lira. Altılı, erkekler için baskılı iç çamaşırı tanesi, 86 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift kişilik fırçalanmış cilt dostu bitki, çiçek baskılı nevresim kılıfı seti, 399 lira. Fonksiyonlu 4 bölmeli döner kalemlik, 175 lira. 30 santim boyutunda büyük boy cam kavanoz tanesi, 250 lira. Bayan, kabartmalı örgü düz, pembe yazlık rahat elbise, 210 lira. 360 derece dönebilen 3 katlı makyaj organizatörü, 520 lira. Erkekler için kontrasat renkli yazlık rahat şortlar, 225 lira. 360 derece dönebilen mutfak organizatörü, 510 lira. 7 katlı, sağlam metal çerçeve ve plastik ızgara raf, 530 lira. Üçlü, tepsili porselen baharatlık seti, 490 lira. Çift kişilik 4 parça mavi çiçek baskılı çarşaf seti, 450 lira. 10 parça alüminyum indüksiyon tabanlı tencere tava seti, 1778 lira. Beşli, kapaklı cam yemek hazırlama kasesi seti, 429 lira. 6 adet, kalın güneş desenli cam bardak, 315 lira. Tek kişilik çiçekli lastikli çarşaf seti, 285 lira. Kristal cam tatlı kasesi tanesi, 135 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Dörtlü, ayarlanabilir tuz ya da biberlik seti, 237 lira. 4 bölümlü, mutfak baharat kutusu seti, 261 lira. Metal, ahşap kapaklı patates, soğan sarımsak kovası, 399 lira. Karaca, bone 24 parça 6 kişilik, yemek takımı, 2899 lira. Ahşap, standlı 2 adet cam yağlık sirkelik, 186 lira. Bayan, şık düz kontrast dantel gecelik, 299 lira. 2 katlı, yuvarlak kavisli kahve masası, 634 lira. Nehir, Duru 24 parça yemek takımı, 1980 lira. Eda, 20 santim boyutunda, döküm granit kare sahan, 299 lira. 24 santim boyutunda tefal tencere, 790 lira. Lüks, siyah deri kadın toto çantası, 190 lira. Paslanmaz, çelik çorba tencere seti, 302 lira. Paslanmaz, çelik tezgah üstü gazlı ocak, 420 lira. 3 adet, takım sakal tıraş fırça seti, 185 lira. Kapaklı, 4 litre kapasiteli 28 santim boyutunda sığ tencere, 525 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Demir, raflı 3 adet seramik kase fırın tepsisi, 883 lira. Bardak, kapaklı ve hala saplı çelik termos, 155 lira. Dekoratif, sessiz duvar saati, 110 lira. 1 adet, plastik çiçek vazosu, 81 lira. 6 parça, şeffaf kare tabanlı cam bardak seti, 144 lira. 6 adet, beyaz krem sufle kapları, 180 lira. Bayan, zarif çiçek desenli ipek pijama takımı, 120 lira. 4 adet, gri dekoratif yastık kılıfları, 263 lira. Lüks, metal elmas çiçek sessiz duvar saati, 450 lira. Duvar, askılı 3 katmanlı depolama sepeti seti, 391 lira. Bayan, kurdele süslemeli dikişsiz, zarif iç çamaşırı takımı, 150 lira. Ahşap, saplı paslanmaz çelik, 12 parça tencere seti, 1548 lira. Karaca, dilimli kek kalıbı, 23 santim boyutunda, 234 lira. 6 parça, banyo aksesuar seti, 423 lira. Neva, 24 parça çiçek desenli, porselen yemek takımı, 1599 lira.
6 kişilik, 24 parça porselen yemek seti, 2419 lira. Katlanabilir, 2 katmanlı elbise, kurutma rafı, 373 lira. Köpek, dişi desenli kumaş, depolama kutuları tanesi, 121 lira. Standlı, dörtlü tezgah üstü, damlatmaz cam yağdanlık, 275 lira. Sembol, baharat takımı, 860 lira. Arkilik, lüks ekmeklik, 91 lira. Aile, boyu büyük boy çelik, çaydanlık takımı metal kulplu, 547 lira. Korkmaz, tombik 6 parça tencere seti, 1790 lira. Bayan, kontrast dantel sütyen, 245 lira. 4 kişilik, 16 parça porselen yemek takımı, 1265 lira. Oturma odası için 6 ışık Sputnik avize, 500 lira. 3 parça sos tenceresi ve kızartma tavası seti, 620 lira. Büyük, modelin çamaşır sepeti, depolama alanı ile birlikte, 415 lira. 4 boy, kapaklı yuvarlak saklama kabı seti, 400 lira. Seyahat, valizi kapak, valiz kılıfı koruyucu, 216 lira. Çam, ayaklı şeffaf sunumluk, 100 lira. 1 adet, yuvarlak kırlı sepeti, 127 lira. Çalışma masası, 670 lira. Paşabahçe, cam kavanoz, 315 lira. Sinbo elektrikli cezve Türk kahvesi makinesi 2 yıl garantili 221 lira. 4 adet, çiçek ve kuş desenli kırlent kılıfı tanesi, 59 lira. Dekoratif, modern tepsi koltuk sehpası, 149 lira. Kütahya porselen, ikili makarna tabağı 30 santim boyutunda, 180 lira. Çok katmanlı askılı saklama çantası, 195 lira. Emaye büyük kavanoz, 490 lira. 6 adet kırılmaz çerezlik kase, 61 lira. 6 kişilik kahve fincan takımı, 399 lira. Çift kuplu, emaye büyük meyve kasesi, 350 lira. 12 parça boncuklu çerezlik seti, 145 lira. Seramik baharat kavanozu, 425 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.